Ben de bir şeyler üreteceğim, konuşacağım. Benim konuşmamdaki amacım iki türlüdür. İki tane maksadım var konuşmada. Bunlardan biri kendimi ifade edebilmek. Bunun için konuşur insan. İki, karşıdakinin bir şeyi anlaması. Bu iki şey için konuşulur. Kendini ifade edebilmek ve karşıdakinin anlaması. Eğer bu ikisinden biri yoksa ya da ikisinden ikisi de yoksa konuşmanın bir alemi yok demektir. Boşu boşuna ses çıkarmaktan başka bir mana ifade etmez bu yapılan iş. E, insanlar anlaşılmak için konuşur da haşa Allah anlaşılmamak için konuşmuş olabilir mi? Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatıdır. Allahu Teala bu kitabıyla konuşmuştur ve son kez konuşmuştur. İnsanlara bir daha peygamber gönderilmeyeceği için, bir daha kitap gönderilmeyeceği için Rabbimizin risalet ve kitap gönderme anlamında son örneği Kur'an-ı Kerim'dir. Son kez bu anlamda konuşmuştur. Öyleyse anlaşılsın diye konuştuğuna göre zaten bakınız hiçbir beşer ya da hiçbir mahluk Cenab-ı Hak kendi sıfatını onun algı düzeyine uygun halde ifade etmezse beşer onu anlayamaz zaten. Onun için Rabbimiz kelam sıfatıyla bir melek aracılığıyla işte insanlığa bazı hakikatleri ulaştırmıştır. Ta Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar bu sistem böyle devam etmiştir. Kur'an-ı Kerim anlaşılamaz demek, haşa Rabbimiz anlaşılmamak için konuştu demektir. Böyle bir ifadeyi Allah için zinhar kullanmamak gerekir. Rabbimiz bu soruyu cevaplama noktasında bazı argümanlar kullanır, daha iyi anlaşılsın diye. Mesela <clears throat> kitabından söz ettiği ayetlerde, el-kitap kelimesini kullandığı ayetlerde de, Kur'an kelimesini kullandığı ayetlerde de, Kur'an'ın da kitabın da mübin oluşundan söz eder. Mübin kelimesi iki mana verir. Bunlardan bir tanesi mübin apaçık olmak demektir. İkincisi ise açıklayıcı olmak demektir. Öyleyse apaçık olan ve ayetleri birbirini açıklamaya programlanmış olan bir kitabın anlaşılmamasından söz edilemez. Önce sözün en başında Kur'an anlaşılamaz demek onun mübin oluşunu anlamamak demektir. Apaçıklık güme gidiyor. Hiçbir işe yaramıyor. Başka bazı ayetlerde Mesela bakınız, bu ayetler Nahl suresinde var, Şuara suresinde var. Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah, Nahl suresinde ve lekad na'lemu, biz çok iyi biliyoruz. Ennehum yekulune, onlar şöyle diyorlar. İnnemâ yuallimuhu beşerun. Ona bir beşer bütün bunları öğretiyor. Nahl suresi yüz üçüncü ayet. Ona, yani peygamberimize vahiy adına söylediklerini bir beşerin öğrettiğini söylüyorlar. Oysa lisanüllezî yulhidûne ileyhi a'cemiyyun. Bu öğretiyi kendisine nispet ettikleri adamın dili yabancı. Ve hâzâ, oysa bu, yani bu vahiy lisanun arabiyyun mübinun. Bu ap açık Arapça bir lisan ile gelmiştir. Şimdi bakın neyi nefyediyor Allahu Teala? Başka bir dilde konuşan adam bu dilde bir vahiy indirmiş olamaz. Öyleyse madem ki bu dil Arapçadır ve madem ki Kur'an Arapça gönderilmiştir, öyleyse o anlaşılsın diye Arapça gönderilmiştir.